Amına koyayım, bu yüzden ses de kon oyundan kon. Ananı sikeyim, ben nereye geldim? Kerem. Kerem bura nere? Sen kimsin? O ne la? Dayı seni sikmişler amına koyayım. Kerem. Kerem hariç başka bir şey var sanırım. Sen niye duvara dayıyorsun kardeşim? Senin ben amına koyayım. Amına amına dayayım amına. Bir şey yapacağım orada. Amına kodum çocuğu hala orada ya. İlişki mi var orada? Senin ölmüş karını bir siktiler orada ya. Chat yok mu lan bu oyunda?
Çok sinirli.
Chat yok mu oğlum?
Emir.
Kerem! Kerem! Kerem!
Emir tarlaya çık.
Tarladayım. Allah çarpsın tarlayım. Tarlaya gel.
Emir.
Tarlayım.
Kerem!
Sonunda.
Sonunda amına koyayım. Ananı s- Fener tutacağım.
Benim.
Kızdı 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 kızdı. Çok kızdı çok kızdı. Fazla kızdı.
Kanka sen niye onun üstüne gidiyorsun?
Buradayım. Hızlı hızlı çok hızlı çok hızlı. İki saniyede buraya kadar nasıl geldi?
O taşın arkasına geç.
Bir dakika.
<laughs>
Buradayım. Gelmiyor ezik. Gelse korkarım bu arada.
Aklım çıktı biliyor musun?
<laughs>
Bağırdı ya bir an.
Ya sikerim seni hunu ya. Buradayız orospu evladı. Aa bak zıplıyor. Duyuyor musun zıplama sesini? Ananı bir sikerim seni.
Hayır.
İyi şanslar. Siktir git. Siktir git. Siktir git.
Gitme.
Siktir git. Siktir git. Bye bye. Mouse yok. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır, tek bırakma beni.
Arkandayım arkanda.
Aa, Kerem senin yüzünden öldüm. Sağa geçtiği zaman dur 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 bir daha geçecek orada. Tipini siktiğim amına kodum. Amazon ormanlarından kaçmış. Yapmamız gerekiyor. Ananı sikerim.